Beren. Beren uyan. Uyansana lan.
Abi Allah. Bela.
Oğlum delikanlıysanız gelin. Fidan Sokak, Menekşe Apartmanı B bir Daire üç. Gelmez değil mi abi?
İngiltere ve Türkiye kavga farkları. Seninle kavga etmek istemiyorum. La oğlum bir sokumluk canım var, onu da ben almayayım. Yürü git la. Sevgili ve arkadaş arasındaki fark. Tamam aşkım tamam, iyi geceler. La hadi kapat la, uyuyacağım la, hadi la.
Sen kaç aldın lan? Yüz. Yüz mü? Allah Allah. Oğlum özel bir el öpme taktiği falan biliyorsunuz lan. Öğretsene oğlum bana da. Böyle nasıl? Nasıl yapıyordun?
Serin Sesler.
Nou Camp'ta bir gün geziyordum. Guardiola çağırdı. Messi, buraya gel. Buyur Guardiola. Dedi çıkar kalem. Bacağımdaki platini çıkardım. Dedi çıkar defter. İmzalı resmimi çıkardım. Dedi çıkar harita. İşte güzelim, orada Pepe'nin vücudumda bıraktığı üç beş krampon yarası var ya. İşte onları çıkardım. Guardiola dedi bunlar ne? Guardi dedim üç beş krampon yarası, sanki sanırsınız ki futbolcunun kralı. Ama bilmezsiniz ki o üç beş krampon yarası El Clasico hatırası. Çal Ronaldo çal.
Kesilen kurbanları görünce ben. Five minutes later.